Şairlerin sultanı Hasan bin Sabit radıyallahu anh şöyle der: Gözüm asla senden daha güzelini görmedi. Hanımlar senden daha iyisini dünyaya getirmedi. Sen her bir ayıptan arınmış olarak yaratıldın ve sanki sen gerçekten arzuladığın gibi yaratıldın. Tüm övgülerinden sonra şu notu düşer: Sözlerimle Muhammed Aleyhisselam'ı övmüş olmuyorum. Velakin ondan bahsetmekle benim sözlerim övülmüş oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Onunla olmak ve onunla olanlarla olabilmek. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e karşı esas görevimiz sadece onu övmek değil, onu örnek alarak onunla olan bir hayatı ortaya koymak, onunla olanlarla olabilmek, yaşantımızı, tavırlarımızı, düşüncelerimizi, hedeflerimizi işte onun izinde gidenlerle aynı hedefe, aynı hareketlere, aynı tavırlara, aynı ölçülere uydurabilmek. Peygamberimizle ve onunla olanlarla olabilmek noktasında olmazsa olmaz ilk ana noktası nedir? Elbette her yatsı namazından sonra okunan, dinlediğimiz, tekrarladığımız Bakara suresinin 285. ayetindeki özelliklere sahip olmaktır. Ne diyoruz o ayeti celilelerde? Rabbimizin hangi mesajını biz okumuş oluyoruz? Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi. Resul Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Rabbinden indirilene iman etti. Evet. Allah neyi bildirdiyse şeksiz, şüphesiz, itirazsız, tereddütsüz evet diyebilmek. Vel müminun, müminler de Peygamber Efendimiz neye inandıysa müminler ona inandılar. Biz de onların takipçileri olarak aynı şekilde hangi çağda yaşarsak yaşayalım, kim ne derse desin Allah'ın dediği olur ve Allah ne dediyse o gerçektir. O insanca yaşamak için gereklidir ve onun her sözü, her ortaya koyduğu ölçü, her çizdiği hudut ve sınır, her yapılmasını emrettiği hareketler ve yasaklanan bütün haramlar kıyamete kadar geçerlidir. 3G diyoruz buna. Allah'ın İslam olarak indirdiği her şey bu 3G formülünde. Ne demek? Gerçektir. 2. Gereklidir ve istisnasız hepsi kıyamete kadar geçerlidir. Rabbim imanlarını bu 3G ile garanti alanlardan eylesin. Hemen bir vasıf daha geliyor. Ve gâlû semi'nâ ve ata'nâ. Ve onlar işittik ve itaat ettik dediler. Evet. Kur'an-ı Azimüşşan'da ne buyurulduysa ve onu tebliğ eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem o emirlerden ne anladı ve onun gereğinin ne şekilde ortaya konacağı hususunda neyi yaptıysa işte bütün onlar karşısında işittik ve itaat ettik diyebilmektir. Hemen Fetih Suresinin 29. ayetine bakalım. Orada da Muhammedur Resulullah. Evet, Muhammed Allah'ın Resulüdür, elçisidir, risalet sahibidir. Bir şeriat getirmiştir, bir din getirmiştir. Evet. Vellezîne ma'ahu, işte o Allah'ın Resulü Muhammed'le beraber olanlar eşiddâ'u alel küffâr ve ruhamâ'u beynehum. Onlar kafirlere karşı çok şedittirler, taviz vermezler. Ama birbirlerine karşı da merhamet sahibidirler. Kafirler kimdir dediğimiz zaman maalesef kitaplarımızda genelde küfrün karşılığı olarak inkar, kafirin karşılığı olarak da münkir yani ateist zikrediliyor. Bu yanlış mı? Bu eksiktir. Niye? Çünkü küfür sadece inkar değildir. Şirk de küfürdür. Yani Allah'a inanacaksın, Allah'ın sıfatlarını, isimlerini, Allah'a ait hakları ondan gayriye vereceksin. İnandığın halde, Allah'ın varlığını kabul ettiğin halde onun yaşamaya, yaşantımıza yön vermesine, onun hükümlerine, onun emir ve yasaklarına hayır diyeceksin. Evet, Allah bizi yaratmıştır ama bizim yaşantımıza karışamaz haşa. Böyle bir iman. Müşriklerin imanı. Üçüncüsü, kalpte iman yok ama görüntüde her şey var. Görüntü Müslüman, kalpte yansıması yok. Bu da nifak. İşte nifak da küfürdür ve münafık da kafirdir. Bir dördüncü küfür var ki o da nedir? Allah'ın emrettiği şekilde inandıktan sonra inandım dediği hususlardan herhangi birini reddeden, bu çağda bu olur mu? Bu çağda da böyle yapılmaz ki, canım bu çağda da bunun ne zararı var diyerek haşa Allah'ın bir haramını helal, Allah'ın bir emrini de hayır, yasak olarak nitelendirmek, yersiz olarak görmek. İşte bu şekilde bir bakış insanı dinden döndürür ki buna irtidat denir. İrtidat da küfürdür. Buna da mürtet denir. Mürtetler de kafirdir. Evet, Müslümanlar hem ateistlere, hem müşriklere, hem münafıklara, hem de mürtetlere eşiddâ'u alel küffar gereğince şiddet davranmak, kendilerine karşı da merhametli olmak durumundadır. Rabbim olabilenlerden eylesin.